Cehaletin narında, ateşinde sen boşu boşuna yanan avanak. Geziyorsun el alemin peşinde, herkesin sözüne kanan avanak. Er meydanında öt desek ötmezsin, iki koyun versek sana gütmezsin. Bana göre, bana göre sen beş para etmezsin, kendini adamdan sanan avanak. Bir su vermedi ağaçlar kururken, ses çıkarmadı avcılar vururken. Kendi bahçesinde dalı dururken, ellerin dalına konan avanak. Alparslan, Alparslan çok küsleri barıştırdı, onları adam etti yarıştırdı. Bak mevsimleri bile karıştırdı, yazın sıcağında donan avanak.